Herkese selam arkadaşlar, ben Kaan Yüksel arkadaşlar, efsane video kastayım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Ben 10 vs arkadaşlar güvenli sığınak yapacağız. Şu anda arkadaşlar bu sığınağı görüyorsunuz, güvenli değil ve efsane güvenli bir hale getireceğiz. Arkadaşlar bu sefer bilip bildiğim tüm tuzakları arkadaşlar bu sığınağı yapacağım ve en güvenli halini yapacağım, merak etmeyin. Evet, sizler de arkadaşlar videoyu geçmeden önce şu anda arkadaşlar video like atıyorsunuz ve kanala abone oluyorsunuz arkadaşlar. Evet, geçen videoda Can arkadaşımızın arkadaşlar ismini dağa yazdık. Bu sefer de arkadaşlar Burak arkadaşımızın ismini böyle gökyüzüne yazdım arkadaşlar. Görüyorsunuz, efsane yazdım arkadaşlar. Herkes diyor ki arkadaşlar beni buraya yazın falan diyor ama arkadaşlar kusura bakmayın, video like atıp abone olmayanlar binlerce insan var arkadaşlar. O yüzden ben de like atıp abone olanları yazıyorum. Herkes arkadaşlar yazarsam olmaz yani. O yüzden arkadaşlar bundan sonra hani böyle bir sürü isim yazacağım ve hepsini okuyacağım arkadaşlar. Sizin de böyle isminiz çıksın istiyorsunuz arkadaşlar, video like atıyorsunuz, abone oluyorsunuz ve mesela Bertu Cengiz arkadaşımız seni çok seviyoruz yazmış. Sizler de arkadaşlar böyle yazın. İlla arkadaşlar ya böyle isminizi çıkartırım ya da tabloya isminizi koyarım arkadaşlar. Tek yapmanız gereken video beğenip kanala abone olmak arkadaşlar. Bu kadar basit ve 40.000 abone olmak üzereyiz. Lütfen arkadaşlar abone de olmayı unutmayın. Hadi bakalım, Burak arkadaşımız bugünün şanslı ismi. Ona da buradan selam gönderiyorum arkadaşlar. Neyse, hemen şuradan güvenli sınırımızı yapmaya başlayalım. Arkadaşlar şu bentenlere bakın arkadaşlar, inanılmaz güçler. Abi her tarafı çevirmişler. Şurası neden böyle yamuk lan arkadaşlar, anlamadım ben orayı da. Neyse, şimdi arkadaşlar hemen bir kapımızı koyalım bakalım. Arkadaşlar bu sefer çok hızlı bir şekilde yapacağım. Hop, tamamdır. Arkadaşlar şöyle camlarımızı da koyalım. Camlarımızı arkadaşlar şöyle şu camlardan koyacağım. Çünkü arkadaşlar bu camlar neydi, kurşun falan geçirmiyor. Ve buradaki arkadaşlar bentenler bayağı güçlü. Alev malev atabiliyorlar. O yüzden arkadaşlar tehlikeli olacak yani bu savaş. Evet, şöyle arkadaşlar koyalım bakalım. Bu arada arkadaşlar bazı arkadaşlarımız hani tabloya çıkmadığı için ve buraya ismi yazılmadığı için alınmışlar arkadaşlar. Gerçekten alınmanıza gerek yok. Video like atılmıyor çünkü. Görüyorum yani like atanlardan bir kişiyi seçiyorum. Şu anlama gelmiyor arkadaşlar. Mesela abi ben like attım, ben neden çıkmıyorum? Bu anlama gelmiyor arkadaşlar. Çünkü yani şansla çıkıyorlar. Sizler de arkadaşlar çıkmak isterseniz illa isminiz çıkar yani buraya. Ya da Bertu arkadaşımız gibi tabloyu çıkartırız size. Tabloya çıkmak bence daha güzel ama millet arkadaşlar dağa çıkmayı seviyor. Evet, burası güzel oldu arkadaşlar. Şimdi buraları hallettik. Şöyle oldu, tamam, her tarafı da kapattık. Şimdi arkadaşlar lav sistemi kuracağım tekrardan. Bu bayağı işe yaramış arkadaşlar ama bu sefer lav sistemini farklı koymak istiyorum arkadaşlar. Çünkü lava bayağı insan ölmüyor arkadaşlar. Yani lava düşüp de ölen ben çok az kişi gördüm. Şöyle yapacağım. Buralara yapacağım ve ön kısma şöyle yapacağım arkadaşlar. Aynen buralara şöyle koyalım. Her tarafı lav çevirmeyeceğim arkadaşlar. Bunun saçma olduğunu düşünüyorum. Çünkü her tarafı lav çevirince güzel olmuyor arkadaşlar.
Buraya şöyle yapmamız lazım. Aynen, tamam. Oldu. Şimdi şöyle şuraya kadar yaptık. Buradan da böyle yaptık. Güzel. Tamam arkadaşlar, oldu. Bir de arkadaşlar bazı arkadaşlarımız bariyer koy demişler. Benim de arkadaşlar aklıma gelmemişti bariyer koymak. Harbiden arkadaşlar bariyer koymak çok mantıklı. Şöyle. Arkadaşlar bu arada harbiden tüm yorumlarınızı okuyorum. Bariyer falan mesela sizlerden falan görüyorum. Mantıklı arkadaşlar. Mantıklı olan ne varsa onu yapıyorum zaten. Sizin yorumlarınıza göre gidiyorum bu arada arkadaşlar seriye. Mesela biz seriyi arkadaşlar bitirecektik. Ama yorumlar çok güzel gelince bitirmeyin falan deyince arkadaşlar biz de bitirmedik. Yani arkadaşlar tamamıyla seri sizlere göre işliyor, haberiniz olsun. Yanlardan en azından bir nebze engeller ya. Önü arkadaşlar engellesin istemiyorum çünkü öne daha farklı bir sistem yapacağım. Öne fan sistemi kuracağım arkadaşlar şöyle. Tamam. Şuraya da arkadaşlar şöyle şalter koyalım. Şalter. Tamamdır. Arkadaşlar şöyle şalter koyduk. Şu şalterler ne işe yarıyor? Mesela arkadaşlar şuradan gelmeye çalışıyoruz. Hop hadi abi gelemiyorum, görüyor musunuz arkadaşlar? Böyle bu fan sistemleri. Şu an şunları bir durduralım. Aa bir dakika, buraya koyamayız ki arkadaşlar, aynen buraya koyamayız. O zaman şöyle yapacağız. Aynen. Yanlara falan koyabiliriz arkadaşlar. Ama şuraya falan olsa daha mantıklı olur. Şurayı da şöyle. Tamam arkadaşlar, buraları daha mantıklı. Nedenini birazdan söyleyeceğim çünkü kapı açılıyor arkadaşlar şalter taktığım zaman. Şöyle gelmeye çalıştığımızda arkadaşlar bir nebze engelliyor. Şuraları da şöyle koyarız. Aynen. Şuraları da şöyle koyarız. Tamam. Şuraları da şöyle koyarız arkadaşlar. Tamam, şunu da bir koyayım bakayım. Sonra da içeri geçelim arkadaşlar. Şöyle hop, tamamdır. Güzel arkadaşlar, ben beğeniyorum yani bu seriyi. Sizler de beğeniyorsanız bir tane like'larınızı esirgemeyin diyelim arkadaşlar. Bir like atmadan geçmeyin. Harbiden like atmadan geçmeyin. Tamam, buraları da bitirdim. Buraları da bitirdim. Arkadaşlar bir de kaktüs sistemi kurmak istiyorum. Kaktüsler arkadaşlar bayağı bu arada işe yarıyor bence. Şöyle şuraya kaktüs, şuraya kaktüs, şuraya da kaktüs. Tamam. Bu sefer arkadaşlar dediğim gibi güvenli yapacağım bayağı. Çünkü arkadaşlar geçen sefer Kral Şakir videosunda bayağı bize saldırdılar arkadaşlar. Ağzımızı burnumuzu kırıyorlardı. Bakın mesela böyle iyi değil mi? Aynen böyle iyi ya. Buradan nasıl gelecekti arkadaşlar? Buradan şöyle geldikleri... Abi şu abartı oldu ya arkadaşlar. Onlara da gelmeleri için yol açalım ki full biz kazanmayalım savaşlara. Bir rekabet olsun yani. Ben arkadaşlar ya istesem bütün her yere lav kaplarım, gelemezler, anladınız mı? Ama bir rekabet olsun diye arkadaşlar yapmıyorum. Ondan sonra ne yapsak şöyle bakayım be. Tuzaklarım arkadaşlar bence iyi o ya. Harbiden arkadaşlar yani en iyi tuzakları ben kuruyor olabilirim.
Bu olmaz, bu olmaz. Bunu mesela arkadaşlar kurmak istiyorum ama bu olmaz. Bazı arkadaşlarımız videolarımı falan izliyor. Biliyorlar yani tuzağın ne olduğunu. Buralarda o zaman şöyle bir şey yapalım arkadaşlar ya. Her yerden giriş olmasın. Şöyle hop hop hop. Tamam. Bu da böyle arkadaşlar. Şurayı bir kapatalım. Güzel. Diğer tarafa da şöyle trap. Aa harbiden arkadaşlar hiç trap koymadık ya. Bir de arkadaşlar bir trap koy demişsiniz. Ben o yüzden bir trap de koyacağım. Aslında mantıklıydı arkadaşlar ama bu ayılar için diye biliyorum. Bakalım harbiden de işe yarayacak mı? Ben işe yarayacağına inanıyorum arkadaşlar. Şöyle şuradan. Aa bir dakika bir dakika arkadaşlar, buraya koyamayız çünkü burada kaktüs olması lazım. Şöyle. Burası da o zaman böyle olsun arkadaşlar. Buradan bu arada girişi bayağı engelledim yani açıkçası. Şöyle şurayı kır. Tamam arkadaşlar, bu arada yakında efsane bir seriye başlayacağız. Bunun haberini şimdiden vermek isterim. Efsane seri olacak. Gerçekten hazırda kalmanız yeterli. Berkay'la birlikte başlayacağız. Çok yakında arkadaşlar, takipte kalmanız yeterli. Yani tam şu anda projeyi falan oluşturuyoruz yani. Sizler de arkadaşlar takipte kalın. Eminim ki beğeneceksiniz. Şu ana kadar arkadaşlar yaptığım serilerin çoğunu beğendiniz zaten. Bunu da eminim ki beğeneceksiniz. Neyse o zaman arkadaşlar savaşa başlıyoruz. Hazır mısınız? Şimdi şöyle bir içeri girelim. Arkadaşlar sığınağımız bayağı güvenli oldu. Şöyle bir Game Mode 0'a geçelim. Tamam arkadaşlar, şu camlar güzel. Bu arada bunlar kırılıyor arkadaşlar, bu camlar. Haberiniz olsun yani. Şöyle şuradan tüm mermileri alalım bakalım. Tüm şarjörleri de alalım. Tüm mermileri aldık. Tamam arkadaşlar güzel. Şimdi shotgun'ı şöyle almak istiyorum. Kalashnikov filan. Tüm işe yarayan silahları arkadaşlar ilk başta öne alayım. Tamam güzel. Şunu şöyle, şunu şöyle, tamamdır. Arkadaşlar hadi bakalım savaşa başlıyoruz. Hazır mıyız? Abi zırhımızı da giyindik arkadaşlar. Hadi bakalım hızlıca bir şekilde savaşmaya başlayalım. Çok geç bile kaldık arkadaşlar. Gelin lan buraya bentenler arkadaşlar. Bir dakika, ben bu sefer buradan çıkmayacağım. Yukarıdan tarayacağım arkadaşlar. Hop arkadaşlar, sığınak biraz amacı olsun. Sonra aşağı ineceğim arkadaşlar. Hop geber sen de. Arkadaşlar tamam, şöyle gebertelim bakalım. Sen de geber kanki. Arkadaşlar bunlar çıkamıyorlar buradan. Hop tamam. Arkadaşlar şuradan gelin bakayım buraya. Arkadaşlar bir dakika şöyle çıkayım ben. Gel gel arkadaşlar şöyle. Ben bunları bir tuzağa... Allah ölüyorum lan. What? Arkadaşlar. What? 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 Bu ne lan? Abi harbiden delik deşik ettiler. Neyse o zaman tekrar üstümü giyeyim arkadaşlar, savaşmaya devam. Evet tekrardan devam ediyoruz arkadaşlar. Hadi bakayım gel gel arkadaşlar, şöyle gelsinler bakayım. Hop tamamdır, tuzağa çekeceğim hepsini. Siz de gelin koçlarım hadi. Arkadaşlar şu arkadakileri taramam lazım. Şöyle hepsi gelip ölecekler arkadaşlar. Hepsi hepsi hepsi. Hadi bakayım siz de gelin şöyle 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 gelin gelin gelin. Arkadaşlar bunların hepsi bir gelsinler.
Şöyle burada ölecekler. Tamam. Şöyle hop bir tane, şöyle bir tane daha vurayım, bir tane daha vurayım. Arkadaşlar bu başkanlarına vurmak lazım aslında. Şöyle siz de gelin kankiler. Siz de gelin, siz de gelin, siz de gelin. Arkadaşlar bunlar böyle böyle ölecekler. Böyle böyle ölecekler. Allah, ben ölüyorum. Arkadaşlar şöyle Allah. Kaçayım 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 kaçayım. Abi yine öleceğim bak. Yine öleceğim. Vallahi bu benim çektiğim nedir bilmiyorum ama. Şöyle hop bir dakika Allah. Heh, tamam ölecektim az kalsın. Şöyle abi girmek istemiyorum oraya ama. Vallahi beni zorla sokuyorlar. Şöyle sana geber, sana geber. Arkadaşlar şunu ben bir geberteceğim ya. Vallahi bunu geberteceğim. Hop sana geber bakayım. Tamam arkadaşlar şöyle sniper'la. Heh tamam vurdum güzel. Şöyle hop. Tamamdır. Çat çat çat. Arkadaşlar şöyle. Hadi. Hadi abi arkadaşlar vallahi bitmiyor bu savaş. Tamam şöyle güzel güzel. Sen de öl, sen de öl, sen de öl, sen de öl. Hadi abi artık bitsin ya, lütfen bitsin. Şöyle gelin bakayım. Hop. Buradan gebertiriz. Gebertiriz. Tamam. Şuradan şöyle. Tamam sen de geber. Sen de geber. O, arkadaşlar şunu da ben bir geberteyim bakayım. Tamam. Oldu da bitti arkadaşlar maşallah. Şöyle birkaç kişi kaldı. Neyse o zaman arkadaşlar. Solda bir tane kanalım var. Ona abone olmayı unutmayın. Sağdan da arkadaşlar videoyu izlemeyi unutmayın. Efsane tuzak hazırlamış şu an. Şuraya geldiği anda geri itiyor ve ölüyoruz. Oo, holy shit. Çok güzel. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağdaki videoyu tıklamayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.